Çok vurdum çok.
Arkadaşlarına çekiyor ha.
Herhalde orada arkadaşları var ha.
Bir tane daha vurun da düşsün orası çocuğu. Ya amına koyayım illa düşüp ineyim aşağıdan mı ölüm ha?
Kanka çok hızlı gidiyor.
Düşecek amına koydum çocuğu.
Kaçtı amına koydum şu.
Zaten sonra onu yakalayabilen ama o normalden de hızlı gidiyordu amına koyayım.
Normalden de hızlı.
Ben anlamadım ki onu.
Diyor amına koydum çocuğu motorla.
Kanka motor seri gidiyor ya. Çok vurdum da 9 benim düşmedi amına şey bizonlu.
Uçan mermisi pilotu olarak.
Lan 150 tane mermi attım ya.
Adam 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 arabanın içinde. Mi? Yok.
Oradan
Yanlış gördüm.
Ama ses geldi.
Ses değil, ben adam gördüm sanki arabanın içinde.
amına koyayım her yer araba dolu.
You need to know how to survive when things get dangerous. You need to know how to survive when things get dangerous.
SKS alacak varsa 8 veririm.
DP saldım. Ya da DP'yi geri alayım amına koyayım.
Hadi gidelim. Yarrağı yedik yine sis düşüyor ama. Köprüye gidelim bakalım köprüde ne var ne yok.
9 milim olan var mı?
Buraya
Yok kanka bende. Tam kafamıza attı lan Fırat drop'u.
Marked a location.
Drop'ta işimiz yok şu anlık ya. Köprüde arabalar var.
Kanka iyi araba geliyor araba.
Aa, bir tane de gelmiyor, gidiyor.
Yo dolanıyor lan. Lan Fırat altta niye?
Adam gitti adam. Adam bunda 3 var.
Keskin var mı keskin?
Kanka M24 vardı aldım.
Burada da kar 98 var. Dürbün var mı?
8'de 8 var kanka bunda.
Geldim.
Çubuk. Lan ben M4'ü niye çekmedim ya?
8 aldım buraya.
M4 vardı şunda. Alayım onu.
556 çok orada.
Marked a location.
Burası bayağı karışık ha.
Geliyor.
Bence köprüde hala birileri var.
Adam koşuyor adam. Sis attılar.
Siz vurursunuz. Ben attım. Siz vurursunuz dikiş atarlar. Ben vururum toprak atarlar bebeğim.
تركيش كس أمك.
Ya da uzak çatışmayacağım zaten ya.
تركيش كس أمك.
Güzel.
أبو تركيا كس أمك.
AVM var bunda.
تركي الايه كس أمك.
Alırım.
تركيش كس أمك.
AVM arkaya verdi lan.
تركيش
Ne kanka?
Alanı diyorum arkaya verdi.
كس أمك. عميل حالك مالك زمان يا ابن الشرموطه.
Hmm.
يا تركي كس أمك.
Arkamızda da bir drop var.
Bura tamam herhalde kanka ya.
Tamam.
Hmm.
Kanka bizim arabayı alalım. Bu arabada can yok.
Benzin durumu nasıldı?
Vardı galiba.
Yolda bir tane daha araba vardı. Arkamızda. Onu alabiliriz.
Aynen bak bizim arabada var.
Taraftaydı.
Marked a location.
Abi yol falan.
Bu araba var burada.
Marked a location.
Araba var.
Rank kasıyorsa çatıda yatıyordur ha.
Yok.
Drop geliyor. Ananı sikeyim, iki tane attı.
Oğlum havada iki tane mi drop var? Ben mi öyle görüyorum?
İki attı iki.
Bir, işte.
Burası güzel ya. Buraya nereden giriliyor lan?
Bu cidden yapmışlar.
Amına koyayım yukarıya nereden çıkacağız ya?
Gel gel adam burada burada.
Siz bakın da ben geliyorum. Efendim.
Alo.
Efendim.
Yatıyor muydun?
Ha ya.
Vallahi kusura bakma ya.
Yo yo sorun değil.
He, mesaja baksana be.
Tamam dayı bakıyorum.
E, Dropper'a gelen olmadı amına koyayım.
Droplar bize kaldı Eren.
Oğlum kafamıza atıyor lan bunu da. Ya siktir git sikerim arabanı senin ya. Gavata bak ama.
Hadi şöyle. Millet nerede lan?
Barış mikrofonu kapat Barış.
Hadi gezek ya sikerim amına koyayım. Bunları mı arayacağız? Bekleyeceğiz. Üçüncü seviye kask var burada.
Marked a location.
Var bende Gökhan al.
3 var kanka bende.
Aldım aldım Fırat'ı.
Ben 249 aldım.
Karşımızdaki evlerde yoktur. Ha, ev var orada. Araba gördüm. Ben şunu bir kafana
Bunlar da çatıda.
Marked a location.
Adamlar gözüküyor da render var.
Nisa'yı vurdum. Sonuncuları ya. Araba nerede amına koyayım? Barış'ı nasıl vurdum gördün mü bebeğim?
Baygını da mı çaldın lan?
He. Nisa baygında.
Baygına ben vurdum da.
Barış Barış. Barış tümünü aç da Nisa ile konuş lan. Tamam konuş Nisa ne haber de. Fırat sana nasıl bastı de.
Geldi bu şimdi bu amına koyayım. Kim bilir nerede yatıyor. Burada bir araba var ama.
Marked a location.
Bence mantarın içinde saklanıyor amına.
Burada bir araba var işaret attığım yerde.
Çok güzel bir yer.
Oturdu kucağında.
Şu mantar da olabilir.
Watch out! Watch out!
Bence evlerde ya şu aşağıdaki.
Tava atak mı lan? Ulan
Hiç öyle riske gerek yok bence.
ne olacak amına fazla win alamayız.
Alalım, niye almıyoruz onu?
Nerede sürünüyor bu amına koyduğum ya. Buraya sisi mi attı?
Marked a location. Marked a location.
Ben atmadım.
Sen mi attın Eren?
Yok. Bence o altta ya, şu kaya altında bir yer.
Bomba attım, oraya gitmeyin. Bomba attım. Ne yapıyorsun lan burada? Dur dur, tava atacağım.
Dur kanka.
Ananı satayım. Bomba bir tane vurdum, düşmedi lan. <laughs>
Haha.
Amına sikeyim. Dur bir dakika. Bir Gökhan abiye dönmem lazım. Oğlum bizden iyi YouTuber olur ha.
Yatıyor lan. Kafasına kafasına tava çaldım piçin.